Bir zamanlar, bir zamanlar ettim yemin, kanla yazıldı her cümlem benim. Zaman geçti, çürüdü etim, geriye kaldı kemiklerim.
Rüzgar eser koparır içime, gölgeler karışır sesime. Beni gören herkes kaçar ama içimde hala yangın var.
Ben bir iskelet, unutulmuş beden, toprağın altında yankılanır sesim. Kalbim yok ama hala yanarım, ölü bile olsam vazgeçemem asla.
Geceler dostum, güneş düşman. Gölgelere saklarım acılarımı ruhum. Gitmiş kaybolmuş zaman ama hala duyulur ayak seslerim.
Rüzgar eser koparır içimi, gölgelere karışır sesimi. Beni gören herkes kaçar ama içimde hala yangın var.
Ben bir iskelet, unutulmuş beden, toprağım altında yankılanır sesim. Kalbim yok ama hala yanarım. Ölü bile olsam vazgeçemem asla.
Sonsuz karanlık, sonsuz sessizlik ama içimde bir isyan var. Beni gömenler, unutanlar bir gün benimle uyanacaklar.
İskelet gibi yürürüm dünyada, beni öldü sananlar çok yanıldılar. Çünkü bazı ölüler asla gömülmezler.